Sahilde yağmurlu bir güne uyandık. İnkumu sahili sessiz ve sakin, yağmurlu. Allah'tan yağmur öyle rüzgarlı bir şekilde yağmıyor, sakin yağıyor. İnşallah böyle gelir geçer. Yağmur kesildi, fazla yağmadı. Havada 1-2 saat sonra güneş açacak gösteriyor. Şu an bulutlu ama sıcak hava güzel. Deniz dalgalı. Aslında bu havada denize bile girilir ama sonra çıkınca güneş olmadığı için üşüyebiliriz. Su sıcak yani, çok soğuk değil. Şu bungalov evler 300 lira dediler. Daha ucuz olsaydı onlara yerleşecektim. O zaman bu havada bile denize girersin. Çıkınca sığınabilecek bir evin olduğu zaman. Yağmurlu havada, hatta yağmur yağarken bile girilebilirdi yani. O kadar ılıktı hava. Şöyle şuradan bir patika gidiyor. Arka tarafta da kamp kuracak bir yer varmış. Söylediler ama gidip bakmadım. Karnım aç, daha kahvaltı da yapmadım. Vakit öğle vakti şu an. Şöyle bir gideyim. Ya tost most bir şeyler yaptıracağım yiyeceğim ya da ekmek alıp kendim burada çorba falan yapacağım. Abi ne yaptım? BİM'e gittim. Ekmekle 3 tane de simit aldım. Ekmekleri akşamüstü çorba yaparım. Simitleri de şimdi atıştırmalık. Yoldaşa rahat bırakmıyorlar burada. Gel, gel. Hadi git bakayım, hadi. Çekin seni. Velhasıl hava ara ara atıştırıyor. O yüzden ateş yakıp bir şeyler yapmak istemedim. Canım çay istiyor ama biraz sonra yapacağım. Buradaki kafelerde de çay pahalı. Akşam üstüne doğru bir yemek çay faslı yaparız. Yarın da duruma göre ya dururuz ya gideriz. Dostlar, yoldaş lezbiyen. <laughs> O da dişi, o da dişi. Bunların ikisi kızana gelmiş iki dişi köpek. <laughs> Ne yapıyorsunuz kız siz? Manyaklar. <laughs> Gel buraya. Gel. Gel.
Gel, gel, gel. Gel buraya, gel. Nereye kaçaysınız? Rahat bırak bizi diyorlar. <laughs> Bak, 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 bak. <laughs> Neyse, ben yatışa devam. Dostlar, yavaş yavaş akşam oluyor. Saat 6 civarı. Güneş ara ara kendini gösteriyor. İnkumu sahillerindeyiz. Yoldaş burada. Yoldaşın yavuklusu da orada yatıyor. Siyah köpek. Yoldaş kızana girdi abi. Bir hafta oluyor. Muhtemelen de bu köpekle eşleştiler. Çünkü çok sıkı fıkılar. Peşinden ayrılmıyor yoldaş. Normalde hepsini hırlar gönderir. Buna çok yakın davranıyor. Muhtemelen işi pişirdi bunlar. Yapacak bir şey yok. Aldım karşıma konuştum geçenlerde abi. Bildiğin insan gibi. <laughs> Dedim bak yoldaş. Eşleşirsen, yavru yaparsan yol devam edemez dedim. O da anlıyormuş gibi baktı. Bak şimdi üzgün acık. Ne yapayım, dayanamadım, eşleştim dercesine. <laughs> Umarım ben yanılıyorumdur, eşleşmemiştir. <laughs> Ama şu an kızan döneminde olduğu kesin. Çünkü <laughs> dişi köpekle bile <laughs> simülasyon yapıyorlar. Eşleşme simülasyonu. <laughs> Neyse bakalım dostlar, çadırdayız. Bugün buradayız. Bir konuyu uzatmayacağım. Şöyle şurada askeri bir gözetleme sığınağı var. Bunun üstünden yukarı doğru yol gidiyor. Patika. Şöyle gidiyor. Kayaların öbür tarafına geçebiliyorsun buradan. Evet, şöyle kayaların bir diğer ucunda oraya da kamp yapılacak yer var demişti biri. Ama üşenip çıkmamıştım. Buralardan da parça bir defne dalı bulursam güzel. Kuksa yapım yarım kalmıştı. Bir tane daha kuksa yaparım belki vakit olursa. Ulan çok kısa gibiydi bu yol ya.
Şöyle bir göreyim dedim ama. Oho! O dayı buradan nasıl indi geldi ya? He. Terlikle geldik bir de abi. Ben bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum. Evet. Genelde buraya balık tutmaya geliyorlar. Aman Allah'ım. La nereye indik biz de? Çıkamayacağımız yerlere inmedik inşallah. Lan ben de geniş bir düzlük var zannediyorum arkadaş. O tarafta da kamp kurabilirsin diye. Neresine kuracağım buranın kampı? Evet abi, burası da böyle. İşte Coşkun Karadeniz. Güneş akşam vakti çıktı piyasaya. Şu tepelere de çıkılabilir de. Ben şimdi geri aynı yerden dolaşmayacağım. Bu kayaların üstünden gideceğim. Haydi gidelim. Ulan keşke ayakkabıyı giyseydik be. Ya da durun ya. Şu tepeye kadar çıkayım da gelmişken o tepede bir cigara içeyim ben. Yoldaş şimdi tepelerde beni arıyor olabilir ha. Dostlar, önce aşağı inelim. Elimde bir de terlik var Allah. Ya hak. Mont yakmaya başladı bak. 2 dakika güneş çıktı. Buradan sonra selamünaleyküm. Şöyle.
Benim anlamadığım mevzu abi, bu kayalar buraya tepeden düşmüş belli. Uçurumun kenarı. Şu yerleşim yerine baksanız abi. Dimdik uçurumun dibinde, hem de dibine kadar sokulmuş evler, apartmanlar var. Buraya bir imar iznini kim verdi? Bu şehircilik planını kim yaptı? Hiçbiri korkmuyor bunların hafif bir zelzelede oradan kayaların düşme ihtimalinin olduğunu. Ne ayak bunlar? Evet aga. Yoldaş, ne yapan kız orada? Bekle, geliyorum. Dün ta şuradan indik ya. Ben şimdi şu tam tepede oturup bir sigara tüttüreceğim. Ondan sonra artık yarın görüşürüz herhalde. Manzarayı da gösterdik abi. Şöyle baştan sona bir daha bir bakalım. Burası Bartın merkeze bağlı İnkumu sahili. Hafta içleri böyle sakin. Hadi bakalım. Günaydın. Neredeyiz abi? İnkumu'ndayız. Üçüncü güne uyandık İnkumu sahilinde. Sabah 8 civarı kalktım. Küçük bir kartonlarla yaktığım ateşle bir çay yapıyorum. O da kaynadı. Sonra bir denize girer. Duş yerleri var. Orada bir de bir duş alırım. Ondan sonra yola koyulurum abi. Bugün hava çok sıcak. Maşallah güneş yakıyor sabahın köründe. Denize girilir yani, dalgalı ama olsun. Haydi bakalım. Merhaba dostlar. İnkumu sahilinden ayrılıyoruz. Vakit öğle vakti oldu. Saat 1'e falan geldi. Şimdi şöyle rampadan tekrar yola çıkıp gideceğiz. Çantayı hazırladım. Benim sopa kırıldı. Yeni bir sopa kestim. Onunla şimdilik idare edeceğiz. Hadi bakalım, yolda görüşürüz.